Los Santos Polis Departmanı.
Herkese merhabalar, ben Çavuş Dawson. Bugün sizlere telsiz kullanımında dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğim. İlk olarak kısa ve net olmanız önemlidir. Gereksiz kelimelerden kaçın, hızlı ama anlaşılır olun. İkinci madde ise kod ve ünlem kullanımı. Polis jargonuna uygun genel olarak kodları kullanarak telsiz üzerinden anlaşmaya özen gösterelim. on yirmi konum, on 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 iki devriye başlangıcı gibi. Öncelik sırası acil durumlarda anons önceliği olay yerindeki birimlere aittir. Yani öncü birim kimse e, anonsu da o ver, versin, bırakın o yapsın işini. Kanal disiplini, şaka, alakasız konuşmalar ve özel muhabbet telsiz kanalında yapılmaz. Kod adı belirtin. Anonstan önce kendinizi tanıtın. Örnek veriyorum, Link, e, bir Lincoln yirmiden şu gibisinden. Ya da eğer e, o esnada birimde değilseniz rozet kodunuzu belirtin. İşte on beş yetmiş bir gibi. Dinlemeyi bilin. Konuşmaların arasına girmeyin. Başkasının anonsunun bitmesini bekleyin. yedi. Onaylayın. Size yapılan bir çağrı varsa anlaşıldı. on sıfır dört işte e, birim e, bir Lincoln yirmi bunu anladı gibisinden ifadelerle teyit edin. Konum belirtin. E, neredeyse atmış olduğunuz tüm telsiz bildirimlerinde on yirmi kodu ile konum bildirin. İşte biz şu anda Idlewood'dayız, şuradayız, buradayız gibisinden. Ekip kodları ise devreye çıktığınız esnada telsize başlarken rozet kodunuz yerine ekip kodunuzu kullanmalısınız. Ekip kodunuz devreye çıktığınız aracın I D numarasıdır. Yani o aracın son iki hanesi, örnek veriyorum, aracın son iki hanesi seksen sekizde bitiyor. Bir Adam seksen sekiz, son altmış beşte bitiyorsa bir Adam altmış beş gibi. Son olarak kendinizi tanıtın. Her telsize başlamadan önce devriyede değil ve ekip kodunuz yoksa rozet numarası, rütbe, soyad olacak şekilde kendinizi tanıtın. Eğer devriyedeyseniz bir ekip kodunuz varsa ekip kodunuz ile başlayacak şekilde anonsunuza devam etmeniz yeterlidir. Yani örnek vermek gerekirse yirmi yirmi üç Çavuş Dawson ya da e, bir Adam on ikiden Çavuş Dawson gibi kendinizi ifade edebilirsiniz. Yapılmaması gerekenler ise alo ne yapıyorsun kanka gibi böyle alakasız ciddiyetsiz ifadeler, argo, küfür ya da e, yani roleplay'e uymayacak şekilde yaptığınız konuşmalar. Bunun dışında sürekli mikrofonu açık tutmak ve başkalarının konuşmasını engellemek. Operatör gibi yetkili biri konuşurken araya girmek de yapılmaması gerekenler dahiline girmektedir. Örnek telsizleri yine e, mevcut adresimizden inceleyebilirsiniz. Benim genel olarak bahsedeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin.
Los Santos Polis Departmanı.